Okay. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün what we gonna do? We are with Lisi.
What they do. Merhaba. Nasılsın? Be careful, be careful. <laughs> Oh my fucking god.
Today we crash. <laughs> Evet, bugün ne yaptığımızı kaydedeceğiz. Ondan sonra YouTube'a atacağız. Bu kadar şu anlık.
Look at Jason in the back.
Şimdi Hüseyin'le buluşmaya gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz.
Some tea.
Some tea, drinking tea. Being healthy. Evet. Görüşürüz. Bugün sadece kendimi kameraya çektiğimi fark ettim.
This is the hood.
Sağa solu çekeceğim.
This is the ghetto.
What's the hood? What's the ghetto?
The ghetto, the bad side.
Tell me. Evet arkadaşlar, kötü tarafındayız Amerika'nın. Ama korkmayın. Çünkü tarlabaşı falan filan yanında burası halt etmiş. Hiçbir şey yaptıkları yok. İki kişi ölüyor, hemen tribe giriyorlar. Öyle. Arkadaşlar, buranın yollarını yapan mühendis dünyanın en tembel insanı olmalı. Şimdi bakın burada buranın E5'i burası. Eğer bu girişi kaçırdınız atıyorum ya da çıkışı 10 kilometre ileriden geri dönüyorsunuz. Bir de yolların hepsi dümdüz. Bir de sol şerit en hızlı şerit değil burada. En hızlı şerit benim olduğum şerit.
Cigara açalım.
Neden söyle? <laughs> En sağ şerit de hızlı gidiyor, en sol şerit de hızlı gidiyor. Bütün trafik aynı hızda gidiyor. Birazdan göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bütün şeritler aynı hızda gidiyor. 4 tane 5 tane şerit var, hepsi aynı hızda gidiyor. Kafayı yiyorum. Her gün kaza tehlikesi atlatıyoruz. Zaten Miami'de insanlar araba sürmeyi bilmiyor. Hepsi üst üste gelince. İşte görüyorsunuz, yurt dışında da dertler bunlar. Evet arkadaşlar.
Bu ne?
Paul'a geldik. Arkadaşlar, Paul bok gibiydi.
Publix.
Beğenmedik. Publix'e geldik.
Hispanic market.
Marketten yiyeceğiz. Publix sadece nerede var? Miami'de. Evet.
Evet.
Şimdi Publix'ten çiçek alacağız. Evet arkadaşlar, burası Miami'nin tuvaleti. Herkes çişini buraya yapıyor. Kakasını buraya yapıyor.
Yeah. Sigarasını burada içiyor. Böyle bu şekilde. What do you think, Listen?
Huh?
What do you think?
Trash.
Çiçek aldık. Şimdi çiçeği yiyeceğiz çünkü Paul'daki yemek iğrençti. Your wife? <laughs>
This used to be my ex-girlfriend.
Where are we?
She has my name on her middle finger. So because fuck me.
Where are we?
We are in a Hispanic church. It's called La Virgen de la Caridad del Cobre.
Yes, sí señor.
This is a <laughs> sí, señor. This is gonna be a Hispanic church. It's gonna represent some yellow colors, some stuff. I felt like we're doing an interview.
Why are we going there?
Merhaba.
Why are we going there?
We are going here because I am going to put flowers for my godmother. Because I would like to put white flowers for her at the beginning of every month.
For a godmother.
Godmother, yes.
Not grandmother.
Not godmother.
Yeah.
Like God, God. Like God.
Like Godfather, but not father, it's mother.
Like Angelo. Yeah, exactly. Like the movie The Godfather. Similar, but you put godmother.
Yeah. Today the weather is pretty nice.
I know it's nice, it's sunny.
Arkadaşlar.
So I like to put some flowers for her. She passed away.
Yeah, and it's the beginning of the month also, right?
Also, yeah, she passed away last year.
Rest in peace.
Yeah, rest in peace. So look, I have her name tatted somewhere in my face.
F on the chair. <laughs> Dorita.
Yes, right there.
Yeah.
So we are here.
We have the moon.
You see, it says Ermita de la Caridad. Look right there.
Yeah.
National Sanctuary.
We have the moon outside. We have the sun. We have the beach, trees. Hayat güzel.
What?
Right? Hayat güzel.
Ne?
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 They ring the bell only in 2 o'clock?
Every hour.
Every hour? And do they do the like, if it's two, two times ding ding?
No.
No?
They just ring the regular bell.
Yeah, when I was in Ukraine, they were like,
Look, it has a crown on the top of the and the moon is outside.
yeah. Ay burada ya. When I was in Ukraine,
Uh-huh.
look, they did ding ding two times because it's two.
Two times. They ring the bell and after they do
Yeah, that's what I'm saying. Yes, sir.
and like
Samsung everywhere.
one of the best view Miami has.
Yes, sir. We outside.
Don't play with me.
Get the
Evet arkadaşlar. Ebi'yi aldık. Parka geldik. Ebi. <laughs> Yeah. Her name means shrimp in Japanese. And she's giving shrimp.
Get the
Evet arkadaşlar, şu anda downtown'dayız. Arkadaşlar dün nerede kaldığı hatırlamıyorum.
Merhaba.
Pizzacıya geldik. Bugün sonraki gün. Burası
Kids. It's for kids.
Sisis.
This is a kids buffet. It's only for kids, but
I still don't believe her. She's saying İnanmıyorum ama hala
<laughs>
birisi diyor ki burası çocuk mekanı. Buraya gelmek için çocuk getirmen gerekiyor. Şimdi 10 dolara bir tane tabak al. Yok. 10 dolara istediğimizi yiyeceğiz. Pizza var. Makarna var. <clears throat> 8,5 dolara sınırsız pizza ve içecek. <laughs> Evet arkadaşlar, Burlington'a geldik. Ayakkabı bakıyoruz.
look at these Adidas
<laughs> Hand for comparison.
and they're Boost. Right.
What size is it?
This is
Wait, wait, wait. I was
This is 20.
20. It means 55 point something. 55 numara arkadaşlar. <laughs> This is 42.5. This is 55.
That's like 10 numbers. It's like 10 numbers more than you. Please brand.
It just came to Turkey.
Echo?
Yeah. Like last year I think. Evet arkadaşlar, büyük ayaklarınız varsa <laughs> buraya geliyorsunuz. It's not gonna make any sense. Evet arkadaşlar, bedavaya spor yapıyoruz şu anda.
I'm saying we are working out for free. Hemen size aldığımız şeyleri gösteriyorum. Yeezy Slippers 25 TL. 7 tane çorap Reebok 10 TL. $10. Ve bir tane battaniye aldım. Bu da 15 dolar. Bu gördüğünüz şey de %100 pamuk 10 dolar. What do you think?
Yarramia. Yarra.
Arkadaşlar, Amerika'da dünyanın en yavaş kasiyerleri çalışıyor. World's slowest cashiers works in the United States.
For real. We've been here for like 30 minutes.
Türkiye gibi değil. Geliyorsun, sıraya giriyorsun. Yarım saat, bir saat. Gördüğünüz gibi 20 tane kasa var. Ama sadece iki kişi çalışıyor.
Russia.
Breakfast. Evet arkadaşlar, sıranın en başındayız.
It's
5 yıl geçti. Şimdi ödeyeceğiz. Ödememizi yapacağız ve dışarı çıkacağız. Taking a video of slowest cashier in the world. Arkadaşlar, dünyanın en tembel ülkesinden tekrar merhaba. Şimdi size bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi para çekmek için arabadan çıkmanıza gerek yok. Kalorilerinizi boşuna harcamayın. Arabanıza geliyorsunuz, böyle camdan sarkıyorsunuz, para çekiyorsunuz. Bak, amcam para yatırıyor.
It's for lazy people.
It is. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda aşağıda söyleyin. Yorumlarda aşağıda söyleyin. Ne bu? Hello, can I get Big Big Macs, two of them?
Two of them. Two of them.
Şimdi para çekeceğiz.
Getting photo without Sheila.
Arkadaşlar, kartımızı böyle sokuyoruz. Gördüğünüz gibi ATM.
Good evening, Emin.